Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak. Ömer Rıdvan Komedi Online kanalının sahibi benim arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz gibi elimizde bir tane prizimiz var. Prizimiz fişe takılı. Yanında da bir tane kontrol kalemimiz var. Konumuzun adı kontrol kaleminin çalışma işlevi nedir? Konu bu. Priz bu. Kalem de bu. Kontrol kalemi. Gördüğünüz gibi priz üçlü bir priz. Ondan sonra bu prizi nasıl yapacağız? Bakın mesela şimdi ben bunu böyle dokundurduğum zaman biraz elektrik geldi diyor. Bakın prizi, ama siz göremiyorsunuz. Ben size getireyim şimdi bunu. Şimdi bakın. Olay bu. Tamam mı? Makine bu. Bakın. Takıyorsunuz. Elinizi bakın buraya değdirmeden. Değdirmeden ışık yanıyor mu? Hayır. Bakın. Çekince bak çekiyorum. Bakın. Çekiyorum. Bakın. Görebiliyorsunuzdur büyük ihtimal. Olay bu yani arkadaşlar. Çalışma işlevi bu. Kalem de bu. Priz de bu. Neyse. Bunun çalışma işlevi nasıl diyelim? İçinde şöyle bir yaylı bir tel var bunun. Tam şurasında böyle bir yaylı bir tel var. Biz elimiz dokunduğumuz zaman bizim içimizde bulunan statik elektrik sayesinde buradaki demir elektriği kabul ediyor. Ondan sonra herhalde bu ya artıya eksi görevi görüyor bu. Eksi görevi buraya göre, biz artı görevi görüyoruz. İkimiz birleşince bu ortadaki ışık yanıyor. Olay bu yani arkadaşlar. Çalışma prensibi bu. Tekrardan deniyorum. Bakın çok güzel bir şey. Eda ışık, ışık bakın. Diğerine koyunca ışık yanmıyor yalnız. Şeyleri değdirince yanıyor. Onları da yanmıyor. Sadece bir tanesine. Aynen dediğim gibi. Bakayım bu neymiş? Artı mı eksi mi? Artı eksi hangisinde var? Bunun bakalım. Yazmıyor onu, fark etmiyor herhalde. Birinde yanıyor ışık. Birinde yanmıyor. Neyse arkadaşlar. Lütfen herkes aşağıdan abone olsun ya buradan ya buradan. Abone olan bir kişiye şöyle bir kontrol kalemi yollamak isterdik ama maalesef elimizde kalmadı.